Easter GamersTV ekranlarından hepinize merhabalar arkadaşlar. Far Cry on dokuzuncu bölümle devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde bu kalenin önünde durmuştuk. Şimdi bu kaleyi ele geçirmeye çalışacağız. Olabildiğince sessiz bir şekilde. Haydi bakalım başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. İki kişi şimdiden gördük. Yalnız başka başka adam var mıdır? Başka abimiz ablamız var mıdır acaba içeride? Bu arada şunu belirteyim arkadaşlar. Ee, on dokuzuncu ve yirminci bölümlerde kamera şu an gördüğünüz şekilde olacak. Bunun için kusura bakmayın diyorum. Ee, yeşil perde olayında bir sıkıntım var. Yani daha iyi hale getireceğim. Bu arada ilk headshot'ımız. Ee, o yüzden o alır mıyım? Aldım. Süper. Ee, iki bölüm böyle idare edeceğiz. Yani on dokuzuncu ve yirminci bölümlerde green screen olmayacak da eski usul kamera olacak. Onu bir belirteyim. Headshot'ları da sizlere armağan edeyim. Şimdi abi sessizden bir içeri girip alarmları almaya çalışalım. Tamam mı? Olabildiğince temizledik bayağı adamı içeride. Hop. Şu kulübeyi geçmeden alacağım kaleye abi. Şu kulübe var ya sağda görüyorsunuz. O kulübeyi geçmeden alacağım. Bende kalın. Bende kal abi. Yapacağım bunu. İnat ettim. Gel bakayım sen. Tatlı çocuk. Nereye lan? Abi tırsıyorum ya. Mermiyi yollamakta tırsıyorum. Bir an işte bir tık geri kalacak da vuramayacağım diye. Aman. Şuradaki görüyor. Bir saniye abi. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kim var orada? Dayı bir kendini göster ya. Ne utangaçmışsın. Bir, aha. Bir göster elini yüzünü görem ya. Bak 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 bak. Ne oldu oğlum? Abi neler oluyor? Bir reis orada var. Bir reis burada var. Başka kimse var mı? Bak şu abi ben şuradan selamlarımı sunayım. Oo bir tane daha var. Orada bir dayı daha var. Bak bak bak. Uf, kafa gitti. Bum bum bum. Tatlı. Tatlı ve hoş. Şimdi abi şuradan şunu basamıyoruz tabii, saçma olur. Şunu basayım. Duration Boost. Eyvallah. Süper. Gel bakayım göster. Çıkaracaksın mı o kafanı bana? Hadi abine bir kafanı göster. Hadi bakayım göster babaya kafayı. Hadi. Göster amcana kafanı hadi. Kafanı. Abi sıksam acaba telden geçer mi geçmez mi şeyi var şu anda, endişesi var. Sıkacağım ya. Gel la iyi pozisyona gel. Oy, Kale bizde. Rajat Gulak kulübeyi geçmeden bizde abi. İşte bu. Kale dediğin üç dakikada böyle alınır. Şahane. Hiç çatışmaya girmedik. Temiz temiz eşek gibi yardım çağırabilecekleri kulelerini, kalelerini almış olduk arkadaşlar. Biz bu kaleyi neden aldık onu söyleyeyim. Pagan Min'e gidecek olası bir yardımı biz şu anda engelledik arkadaşlar. Yani Pagan Min'in asıl evine saldırdığımızda çok rahat olacağız. Yani tabii ki gene destekçileri gelecektir ama asıl ordu buradan gelecekti. Ee, burada toplanıp geleceklerdi. Biz burayı ele geçirdik. Artık bizim elimizde çok rahatız. Artık çok rahatız arkadaşlar. Şahane. Şuradan şöyle bir toplanabilir bir şeyler var mı? Bak şu propaganda zımbırtılarını falan bir yırtıp atalım. Toplanabilir bir şeylere bakalım. Hatta şurada K görüyorum. Market, market var. Ona gideyim bir şeyler alayım abi. Nerede la o? Burada da değil. Allah Allah. Ondan sonra da ne yapacağız arkadaşlar? Ee, bir Herc'le göreve gideriz. Geçen bölümde de ondan önceki bölümde de hep görüyordum haritada da gidememiştim. Bir Herc için göreve gideriz. Çılgın çocuk Herc. Şu abimizi bir elleriz. Aha elledik. Ee, ondan sonra da Pagan Min'in kapısına dayanırız arkadaşlar. Öyle. Ee, ve Far Cry serisinde bitirmiş oluruz. Haydi bakalım. Yalnız çok tatlı aldık ya. Vallahi kuleyi ama kaleyi üç dakikada aldık. Beğenenler like'lasın gençler. Videoyu likelamayı unutmayın. Abi yalnız kuleyi üç dakikada aldık. iki dakikadır şeyi bulamadık ya. Şu malzemeleri vesaire aldığım yer yukarıda mı? İki katlı bina değil mi oğlum zaten bu? Nerede? Bir üst katı var bir de alt katı işte. Alt katından yukarı çıktım. Yok. Allah Allah. Abi çok saçma. Hoppa. Sakin. Ha, üç katlıymış. Allah kahretmesin. Tamam. Ablam kurtarayım dur. Aa, kurtaramıyorum. Bacı kurtaramıyorum, kusura bakma. Aa, neyse sen öyle kalmaya mahkumsun. Ne yapalım? Şimdi hmm, nam, nam, nam. Ne alırız abi? Şuradan bir silahlara bakalım. Gerçi ben silahlarımdan oldukça memnunum yani. Beni hiç zor durumda bırakmıyorlar sağ olsunlar. Çok çok güzel görevlerini yerine getiriyorlar silahlarım. Patlamalı silahımız var, sniper'ımız var, taramalımız var. Bombamız, kılı, bıçağımız, e, yüreğimiz, her şeyimizle bir bütünüz. Şahaneyiz arkadaşlar aslında. Şuradan tüm aa, mermilerimiz de fullmüş. Abi o zaman şunları sattık, ne oldu? yüz elli sekiz bin bir paramız oldu. Ben bu parayı cebime atıp gidiyorum o halde. Bacım kendine iyi bak.
Haydi bakalım. Ha, şuradaki zımbırtıdan abi yolumuzu bulabiliriz bence. Şimdi, şimdi haritadan abi Herc'i bir bulayım. Herc, Herc, Herc. H harfi nerede? Heh, abi Herc. Herc'e gitmek için önce Şinat'a, şuraya, Şinat'a bir fast travel yapsak oradan Herc'e çok rahat gideriz abi. Haydi bakalım. Önce Şinat'a fast travel, ardından Herc. Evet, şahane. Haydi bakalım. Herc'e doğru gideceğiz arkadaşlar. yedi yüz doksan metre gibi bir mesafe var Herc'le aramızda. Sıkıntı yok. Şinat'ı hatırlarsınız. Nuran'la ilk tanıştığımız yer. Nuran'ı burada gömdüğümüz yer. Nuran'ı gömdüğümüz yer. Şinat. Ee, işte hayvan kafe-, hayvanların kafeslerden bırakılıp da insanlarla birlikte savaştırıldığı arenaydı hatırlarsanız arkadaşlar. Burası ee, tabii biz burayı ele geçirdikten sonra fast travel yapabildiğimiz postlardan birisi haline geldi. Şimdi biz buradan Herc'e doğru daha yakın mesafe olduğu için yol alacağız. Herc'e doğru ilerleyeceğiz. Herc de hatırlarsanız böyle bandajlı falan bir abimizdi. Ee, o, ona doğru gideceğiz. Çılgın bir abiydi hatırlarsanız. Bakalım bizden ne istiyor, bize ne gibi görevler verecek, yoksa bir çay içirip gönderecek mi? Bunları hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. O biri burada kamp yapmış. Ateş yandığına göre birisi burada yaşıyor abi. Vallahi burada bir, bir, burada bir haller var. Tırsmadım değil, ben kaçıyorum. Olur ya pusuya düşürürler, aman Allah korusun. Haydi bakalım. Şunu alayım abi. Bunlardan şırınga yaparız çünkü. Şu an bir sarı bir de mavi şırıngalara ihtiyacım var. Yeşil, sarı ve mavi bit-, bitkilere daha doğrusu, şırınga değil. Nereye lan? Nereye koşuyorsunuz böyle? Oğlum şşt hop. Alo. Keçi simülatörünün simülasyonunda mı lan? Nereye? Sizi goat simülatörler sizi. Tiplere bak. Mi. Abi şu ne? Ha, yeşil şu abi. Güzel. Bak sarı ve mavi lazım. Kırmızı var, sarı lazım.
Aa, bir saniye basamıyorum aynı anda. Buraya da mavi lazım. İşte dediğim gibi sarı, mavi ve yeşil bulursak e, durumumuza göre şırıngalar yapabiliyoruz. İşte arkadaşlar etraftaki avlanabilir hayvanları gösteren şırıngalar, işte ne bileyim can şırıngası veya e, daha hızlı hareket etmemizi sağlayan şırıngalar falan yapabiliyoruz. Bu arada kartal saldıracak, ben topuk. Ben topuk abi. Hop. Ah, Hörk şuradaymış lan. Hörk'ü geçiyorduk valla. Hörk! Bak bak bak, kamp kurmuş buraya geri zekalı. Ey sen A J misin?
Yeah? Herc, it's me. What do you want?
Evet Hörk benim, ne istiyorsun? Ee, senden başka bir maymun ee, heykelini istiyorum dostum. Aa, ordu yakalamış beni.
How are you calling?
Ee, başka bir maymun heykelini ararken ordu beni bu yakaladı ve şu an onların elindeyim dostum. Ee, gel hepsini indir ve e, beni kurtar buradan. Şu an beni gördüler, lütfen çabuk gel dedi. Tamam. Call of the Wild, Herc e, Pagan Min'in adamları tarafından yakalanmış. Onları onu kurtarmaya gideceğiz arkadaşlar. Ee, olayımız bu. Haydi bakalım nasıl bir kurtarma görevi olacak. Hep birlikte göreceğiz. Geri zekalı artık nasıl bir belaya soktuysa maymun heykeli maymun heykeli bulacağım bulacağım diye ömrümüzü yedi bitirdi yani. Hatırlarsanız bizi bir Himalayalara göndermişti arkadaşlar bu eleman. Maymun heykeli bulacağım diye. Ben böyle kocaman bir heykel beklerken ufacık ee, bebek minna gibi şey bulmuştum. Adını siz söyleyin. Maymun heykeli bulmuştum hatırlarsanız. Haydi bakalım şimdi bu bebek minnağından bir tane daha bulmamak ümidiyle, bebek minnağına tabii olmamak e, ümidiyle Hörk'ü kurtarmaya gidelim arkadaşlar. Adamı maymunlardan bir alamadık ya. Şu bitkileri bırakmam ama bu arada. Dediğim gibi bunlardan şırıngayı yapacağım. Abi şırıngası olmaz. Oo. Şu mu bizim eleman? Aa, vallahi bizim eleman. Şu iki. Aa, iki kişi var. İki kişi mi var la sadece? Şu ne? Oo, şurada da var. Üç. Üç tam bir de bizim Hörk var. Dört tam bir de bizim Hörk. Başka yok galiba abi ha. Ne diyorsunuz? Ha, bir de şurada var. Beş tam bir de bizim Hörk. Hatta ben hoppa. Her türlü koyarım abi. Oha oha, beni nasıl gördün? Herif gönderme yaptı direkt. Allah belanızı vermesin. Hop abisi alırlar kulağından adamı. Hoppa eti koyarım bum bum bum. Gel bakayım. Adam ölüme kayarak geldi ya la. Ölü, adam ölüme kayarak geldi bildiğin. Aa, iki kişi. Oo, oo, al bakayım abisi. Otur şuna, otur şuna. Tatlıdır. Hop. Sırtına korum. Şerefsiz.
Sakin ol, bende kal. Oğlum girmeyin şu kayaların altına. Bak bomba da atıyor eşşoğlu eşek ya. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Bak buraya. Hop. Uçururlar adamı öyle işte. Benim selamımı almadan nasıl çıkar? Ben ne yapıyorum ya? Selamımı almadan nasıl çıkarsın sen oralara yani? Aa, ne oldu lan? Artist. Ha? Hani buralar senin de? Hani biz tamam biz kral bizdik ha? Tipe bak. Kalk ayağa kalk.
You are so my new tap, bro. Now, I know I've been talking about monkeys, but these jagoffs, they can hurt the other critters too.
Oo, gerçekten fenasın dostum. Tamam şimdi. Ee, işten konuşalım biraz.
You want to save all the animals?
Tüm hayvanları kurtarmak istiyormuş galiba.
No, just one elephant, man. It's symbolic.
Hayır hayır, sadece bir tane hayvanı kurtarmak istiyorum. Sadece şuradaki fili istiyorum dostum.
About weight. I mean, I saved one, it's like I rescued a whole bunch of smaller ones, right?
Ne oluyor lan? Aa.
I mean, one elephant has gotta be worth what, like five hundred monkeys?
Aa oğlum baksana, manyak mısın la?
You do that gun fu that you do, and I'ma go free it.
Abi psikopat mısın sen? Aa herifler geliyor. La kalksana. Aa bug oldu. Geri zekalı. Abi adamlar geliyor. Defend Hurk. Hurk'ü tamam. Ko- şey koruruz da fili çıkaracağız mı? Abi çıkıyor musun? Yo. Şuna mı sıkacağız ki? Allah Allah. Yat yat çallara yat sen dur. Abi adamlar. Bir kol mol aradım ama kol vesaire de yok. Yok abi açmayacağız demek ki fili şu anda. Oo millet geliyor. Hocam bir saniye hop. Dur, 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 dur. Sakin, şşt, sakin ol. Terbiyesize bak.
Two with squeaky butthole.
Gel. Gel abi. Oy koyarlar çocuğu. Gel nerede? Gelin abi. Gelin. Patlamalı çatlamalı. Seviyor musunuz siz? Pagan öyle dedi. Gel. Bak bak tiplere bak. Ergen uçlar. Ne oluyor lan? Oğlum siz o patlamadan nasıl sağ çıktınız lan? Şerefsizler yalnız çok güzel ya patlama efektleri. Tamam mı lan?
For you and me, we just ride Jumbo two out here guns blazing like a couple of elephant cowboy cats.
Evet. Sen ve ben. Ve e, sen Jumbo ikiyi süreceksin. Ben de silahları kontrol edeceğim.
Jumbo two.
We don't talk about Jumbo one, no, not ever.
Silah kullanacağım. Sen...
I just hope he's up there in a better circle.
Abi file Jumbo adını
What?
Never mind, come on.
koymuş ya.
I'll drive, you shoot.
Jumbo bir hakkında konuşmak istiyorum. Şu an elimizde Jumbo iki var.
Tap yeah, man, shit gets real.
Sen ateş edeceksin, ben süreceğim diyor. Eyvallah, hadi gidelim. Kaçıyoruz buradan.
You gonna be a gentleman and help me up?
Ee, bir gentleman, gentleman olarak bana yardım edecek misin? Ha? Hadi bakalım.
You know what? That's that's enough.
<laughs> Gerizekalı.
Okay. Yeah, just watch the beard on my back.
Şeyimizi elleyecekti.
Whatever, man.
Aynen, sadece göğüs yani omuz kısmından tutman yeterli dostum, tamam mı?
This elephant's got two buttholes, two taints, and four balls on his back, and you're complaining about one penis.
Dostum bence buradan cinsellikten konuşmamalıyız. Bindiğimiz hayvanın iki tane göt deliği, dört tane bacağı var.
I wasn't talking about the penis.
Daha ne istiyorsun da yani ondan daha cinsel bir şeyim var dedi Hurk.
It's, it's your beard. It's itchy. Get it off my neck.
Haklı. Haklı.
Oh, sorry, man. No problem. But you're cool with the penis, then.
That too. I got it.
All right.
Gerizekalı hop. Beyler hayırdır, hayırdır, hayırdır. Eşşoğlu eşekler size.
I thought you were steering.
Change of plans, dude. You drive and shoot, and I'ma like totally encourage you, okay, man?
Oho, planlar değişti. Hem sen süreceksin hem e, sen ateş edeceksin.
I don't mind being a backseat.
Ben de arkada bunun tadını çıkaracağım diyor.
I kinda like
Bak bak köpeğe bak.
that totally came out wrong. Okay, you know that, right?
Abi çok iyi ya. Fil üzerinde katliam yapıyoruz yine.
That, bro. Bad guys, straight ahead, man.
Hop süper. Oh yeah motherfucker. Güzel. Herc diyor ki ben arkadan sana geleni gideni söyleyeceğim diyor. Sen hem ateş edeceksin hem süreceksin hocam, işin ne diyor. Amele değil misin diyor. Adam haklı.
Party favors, man.
Önce şeyde hep milletin ameleliğini yaptık.
Ammo!
on dokuz bölümdür milletin ayak işlerini yapıyoruz anasını satayım. Ne oldu? Aa yukarıda. Aa nasıl oraya gitti o? Bir saniye. Hop iyi izle. Boom.
Where are we going? Keep heading up, I guess.
Şahane. Hop.
You guess?
Bekle bebeğim.
It's an educated guess, man.
Uf, multi kill.
I was homeschooled and everything.
Devam. Devam abi. Nereye kaçıyoruz yalnız Herc'cüm ha? Dağın tepenin yama, şeyini depesi, dağın tepesine çıkarıyorsun bizi. Zirveye çıkarıyorsun.
More baddies, homie!
Hop. Evet. Abdestlerini de aldılar. Patlamaya hazırlar işte bu kadar. Gel hocam. Oo, bak bak bak. Sağlı sollu geldiler. Dur. Oh yes. Oh yes. Aa patlamadı. Dur lan sana sıkacağım. Hoppa. Aa. Omzundan öldürdüm herifi. Uf, böyle koyarlar. İbrahim'cim yürü oğlum. Yardır koçum. İbrahim kendine gel. Hadi bakalım. Oğlum ne yaratığı lan? Fil bu fil. Hayvan. Ne yaratığı? Uf, multi kill. Yaratık babandır it oğlu it. Devam. Süper. Koçum benim. Koçum hayvanım. Aslanım benim.
Here, ammo, man. I got you covered.
Hop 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 hop. Uf, koydum herife. Şoföre koydum abi. Oy, heti koyarım. Bum bum bum. Bu bölümde bayağı headshot oldu galiba ya. Arkadaşlar. Vallahi
Bad guys, awesome.
koydukça ben mutlu oluyorum. Oha, herif uçarak geldi. Aa, adam ölüme uçarak geldi. Harikasın oğlum. Harikasın. Cüneyt Arkın'ın ölen versiyonu ya. Öyle uçtu geldi adam. Hop. Sakin. Sakin. Abi fil rahat durmuyor ki. Rahatlıkla ateş edeyim. Alın da bomba, oturursunuz.
Income with those whistling things. Mortars hurt.
Abi mortar koymasın bak file.
They're called mortars.
File mortar koymasın, çok acırsın. Çok acıtır, çok acıtır. Oy!
Here, put the ammo to good use.
Oo, direkt nehre yolladı. İyi. İyi, yıkanarak gideceksin hocam. Cenazenin yıkanma masrafından kurtulduk. Gel buraya gel. Nereye geliyor? Nereye geliyorsun? Nereye? Oy, o da gitti.
Oo, head'i koydum. Bum bum bum. O, o da gitti abi, süper. Abi çok iyi.
Herc, where are we going? Up the hill, man! The monkey statue's like in the cave.
O tepeye gidiyoruz dostum. Ee, orada bir maymun heykeli varmış. Onun mağarasına gidiyormuşuz. Eyvallah, gene bak heykeline kadar götürüyoruz adamı. Abi, abi hayvan hayvan hareket ediyor. Böyle koyarım. İlla dürbüne ihtiyacımız yok. Hop, dur dur, dürbüne ihtiyacım yok. Dürbüne azıcık ihtiyacımız var, dur. Ha, taramalıya ne dersiniz gençler? Ha? Uf, fuck you. Uf, abi çok iyi. Oy, head'i koydum. Head'i koydum bence. Aynen, headshot. Bitch. Geliyorum, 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 geliyorum. Uf, head'i koydum gene. Abi sakin. Şahane, şahane, şahane. Kim ateş ediyor? Kim o terbiyesiz?
More baddies, homie!
Oha! Abi gergedan da saldırıyor. Sen de öl lan. Sen de öl. Hop, o da gitti. Süper, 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 süper. Şurası mı? Eyvallah.
Geronimo! Oh!
Oo, kıçımın üstüne düştüm.
Oh! Oh, I landed on... How do you know?
Aa, nereden biliyorsun yaşayacağımı?
Are you a doctor? Are you qualified to tell a man whether he will live when he's jumped off an elephant and landed on his goddamn sacrum?
Ha? Doktor musun sen? Ha? Bunu söyleyebilecek kapasitede bir insan mısın? Hiç oradan düştün ve kıçının ağrıdığını hissettin mi ha?
Don't know! Oh, I gotta walk it off, man.
Aa, lanet olsun kıçım. Ah.
Oh, it's bad.
Aa, gerçekten kötü oğlum.
It's real bad.
Gerçekten kötü. Öleceğim.
Oh, oh it's getting better.
Aa, aa, daha iyiye gidiyorum.
You're right. I'm, I'm yeah, I'm, I'm def, I'm fine, actually.
Ha, aslında sen haklıydın. Ha, hatta çok çok iyiyim. Neyse.
Yeah, no, nah, I overreacted.
Ee, fazla abarttım.
That was on me.
<laughs> Geri zekalı ya. Herif psikopat anasını satayım. Ne oluyor? Drop Herc near to temple entrance.
I'm going for that statue, man.
Okay.
You got yourself a shit sandwich coming your way.
Benim bırakmama gerek kalmadı. Adam zaten uçtu gitti abi. Final sign. Kill them all. Oo, çok güzel dedin hocam bunu. Bunu çok güzel dedin yalnız. Kill them all. Hadi bakalım gelin beyler. Gel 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 gel. Topla gel de hafız gel. Hop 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 hop. Al otur bombaya. Al otur bombaya. Otur. Oturdu biri. Biri oturdu abi. Otur buna da. Abi gergedan orada işi mahvetti ya. Ma- manyağa bağladı adam. Abi saldır, sonra seni öldüreceğim. Bak bak bak, hareketlere bak. Çılgın çocuk, fille kafana girerim. Abine itaat et köpek. Saldır lan. Saldır Johnny Money. Jumbo saldır. Oo harika. Oy, yedi vallahi. Abi çok iyi. Gelin la buraya. Of şahane. Şahane, var mı başka? Abi gergedanla koruyoruz şeyi. Herc'ü. Adamdaki asalete bak. Uf, eti koydum.
Abi çok iyi. Gergedan var ya, çok iyi geldi burada bize. Sakin sakin. Hop. Oy. Hop. Oy. Gergedan ben aldım bebeğim, kusura bakma. Hadi hoppa. Sen mi ben mi? Sen mi ben mi? Ben. <laughs> Geri zekalı. Kaldı mı başka? Bence başka kalmadı gibi. Bence gelmezler abi daha fazla. Yemez yani. Ne oluyor lan? Aha. Bak bak çılgına bak. Abi çok iyi. <laughs> Adamsın lan gergedan. Hop İbrahim dur, birlikte gidelim abi. Herc'in yanına birlikte gidelim. Haydi bakalım. Herc'le konuşalım. Ardından da artık Golden Path'e, altın yola gidip Pagan Min için son vurguna hazırlanalım arkadaşlar.
Hey, you want some awe with that sauce, man? 'Cause we just kicked up a big old pot of genuine awesome sauce.
He, o mükemmel sostan ister misin dostum? Çünkü az önce mükemmel bir e, ziyafet çektik
Squared off with the monkeys.
Well, you know, I'm ahead of the curve with these elephants, but that monkeys, they gonna need a little bit more tender love and care from old Herc here.
kendimize. Üstüne sosla harika olur dedi. E, maymunlar ve fillerle birlikte çok çok daha fena bir hale gelecek her şey diyor.
Monkeys is totally evolved. I mean, that's why they didn't make Planet of the Elephants or Jumbo Kong or Outbreak, but with elephants, it's all about the monkeys, man, the monkeys.
Aa, bu adam e, King Kong'lardan falan kopup gelmiş.
So I'm gonna find that last statue, and when I do, we're gonna go tap bro two into the Herc on them dudes.
O dönemin çocukları e, öyle Kirat'ı çok daha başka bir hayvanlarla dolu, hayvanların kurtulduğu ve böyle hayvanlar alemiyle yüklü bir yer haline getirmek istiyor.
Okay? Yeah.
Eyvallah hocam, sen iş olduğunda bana haber ver, ben sana dönerim Herc'üm.
I knew you was with me. Right here, man, me and you. Kindred spirits.
Ben sana bulduğumda döneceğim dedi. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Şu anda Golden Path'e doğru gidiyoruz. Golden Path'te biliyorsunuz Amita bize son görevimizi verecek. Bu son görevde büyük ihtimal, büyük ihtimalle Pagan Min'e saldırmak olacak arkadaşlar. Bunu hep birlikte göreceğiz. Ee, şu ana kadar neler yaptık? Kirat'a e, annemizin küllerini dökmek için geldik. E, Pagan Min tarafından el konulduk. Sabal bizi kurtardı. Ardından Nuran ablayla tanıştık. Deplur'la tanıştık. Ve onların Pagan Min için yaptıkları işleri de göz önüne alarak onların hayatlarına son verdik. Ardından Yuma'yı gördük arkadaşlar. Sağ kolu e, ve aslında Pagan Min'in gö- yerinde gözü olan bir hatun Yuma. Onu hallettik arkadaşlar. Örümcek kadın Yuma'yı. Ee, daha sonra Sabal e, yeni Kirat'a uygun birisi olmayacağını düşündüğüm için Sabal'ı hallettik. Şimdi ise sıra geldi Pagan Min'e arkadaşlar. Haydi bakalım.
Kirat needs new blood.
Evet, Amita Kirat için yeni bir kan, bizim için iyi bir lider olacak dedi.
Ajay, we've been waiting for you.
Evet, A J biz de seni bekliyorduk.
Everybody is rallying for one final push.
Evet, hepimiz e, son vurgun için hazırız.
We're hitting Pagan Fortress.
Pagan'ın kalesine saldıracağız.
It won't be easy.
Bu kolay olmayacak dedi.
I heard about Sabal.
Halledeceğiz. Sabal'ı duydum bu arada.
Whatever you're feeling, just know that Amita only wants what's best for Kyrat.
Ne hissediyorsan şunu bilmeni isteriz ki Amita'nın yolundan gitmen doğru bir karar. E, sıkıntı yok. Yani halk bizi Sabal'ı öldürdük diye şey yapmıyor yani.
We have to keep going.
Dışlamıyor. Bu güzel bir şey.
Ajay, so good to see you.
Şimdi arkadaşlar e, Amita ve isyancılarla birlikte haydi bakalım Pagan Min'e doğru gidiyoruz.
God be praised for sparing my life.
yedi yüz otuz metre. Tabii ki ne olacak arkadaşlar? Finalde göreceğiz Pagan Min'e, Pagan, Pagan Min'in kalesine saldırışımızı, Pagan Min'in kalesinde neler yaşayacağımızı hep birlikte final bölümünde göreceğiz. yirminci bölüm final bölümüdür. Ee, yirminci bölümde görüşeceğiz arkadaşlar ve Pagan Min'i inanıyorum ki yerle bir edeceğiz inşallah. İnşallah ardından Amita'yla düğünü yaparız gibime geliyor. Ee, tüm bunların cevabı Pagan Min'i öldürebilecek miyiz? Kaleyi alabilecek miyiz? Amita ile evlenebilecek miyiz? Daha başka işler olacak mı? Bunların hepsinin cevabı yirminci bölümde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.